Sekizi en sona bırakalım diye bir planımız yoktu. on numarayı en sona, hatta böyle çok büyük bir santrafor fırsatı çıkarsa en sona bırakma kararı vardı. Şimdi geldik buraya. Ee, evet, Matteo Guendouzi, Nicolas Dominguez ve Renato Sanchez. Galatasaray'ın gündeminde olan alternatif e, sekiz numaralar. Başladık. İlerleyelim. Son bomba Dominguez. Dominguez'i bana çok yazıyordunuz yani. Galatasaray uzun süre Fenerbahçe ile görüşen orta sahaya kancı attı. Ee, yani Galatasaray şimdi bir birinci sayfa var defterin birinci sayfasında. İşte orada Paredes vardı. Orada De Paul vardı. Orada Ndombele vardı. Orada yani başka farklı isimler vardı. O sayfa olmadı. O sayfayı çevirdik. İkinci sayfaya geçtik. Burada da işte Verratti gibi çok zor bir transfer yazılıyor. Guendouzi yazılıyor. Dominguez yazılıyor. Yani Galatasaray'ın geniş listesinde olan bir oyuncu ve zor bir oyuncu. Yani bu çocuk piyasası çok yüksek ve sözleşme yenilemiyor Bologna takımıyla. Neden yenilemiyor arkadaşlar bu, bu şahıs, bu oyuncu? Hani ona da agresiflik yapmayalım. Onunla daha yeni başladık. Dominguez'e daha şimdiden sinirlenmeyelim. Çünkü Dominguez Bologna'da kalmak istemiyor ve kendisine çok ciddi teklifler var. İmza parasıyla gidebileceği bir sürü takım var. Burada Galatasaray e, açıkçası sözleşme yenilemeyen Dominguez için sekiz buçuk milyon euro bir teklifte bulunmuş. Seneye çünkü bedava çıkacak takımdan. Bologna'da para kazanmak istiyor ama Dominguez kabul edecek mi? Piyasası on yedi milyon euro. Yani Dominguez Bologna ile devam etse çok para kazanmıyordur orada. bir milyon falan kazanıyordur. Net cebine kalan para bir milyon eurodur. Sonrasında bir sene Bologna ile devam etse gelecek sezon en az yedi sekiz milyon euro imza parası alır. iki buçuk üç milyon euro da kontrat alır. En kötü hadi düşürüyorum beş milyon imza parası alır. iki buçuk üç milyon euro da yine yıllık ücret alır. Çok zor bir transfer. Gen, e, Dominguez, Guendouzi de zaten zor da Dominguez çok zor bir transfer. Yani isterim ama şu an Bologna ile anlaşsam bile, Bologna'ya sekiz buçuk verdin, Bologna tamam dese bile e, Dominguez'in tamam dememe ihtimali çok çok yüksek. Bunu da söyleyeyim. Evet, bir destek daha var. Bir süper chatimiz daha var. Abi on beş milyona Guendouzi mi alırsın, Verratti mi alırsın? Uf, Verratti çok daha hazır, çok daha iyi ofansif bir oyuncu ama satamazsın bir daha. Guendouzi genç bir futbolcu. Verratti alırım ya on beşe. on beşe Verratti alırım. Ama bir kafam da karıştı açıkçası.
Evet, Dominguez'i ben Gedson Fernandes'in beyazı gibi gördüm. Beyaz tenli olanı yani. Bence e, yani box to box oynayan, ofansif olarak da gayet yaratıcı bir oyuncu. Gelelim Guendouzi'ye. Özgür Sancar biliyorsunuz uluslararası network'ü çok kuvvetli bir arkadaşımız. Marsilya Matteo Guendouzi için müzakereye açık. Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilir. Guendouzi bence çok başarılı bir merkez orta saha oyuncusu. Torreira ile harika bir ikili oluşturur. Yani Marsilya Galatasaray'dan gelen tekliflere açık. Galatasaray'ın da gündeminde olan bir isim Guendouzi. Zaten tanıyoruz. Torreira da, e, Torreira ile birlikte aynı takımda oynamışlığı da var. Bakın burada da Torreira ile e, beraber fotoğrafını kullanmış. Alper de altı artı sekiz, yani altı numara Torreira, sekiz numara Guendouzi. Isıran orta saha. Yani rakiplere kafayı kaldırtmazlar, öyle söyleyeyim size. Önlerine de bir Kamada koysaydık. Of. Torreira, Guendouzi, Kamada veya Dybala veya Talisca. Tabii hayal bunlar yani. Alper de yazmış. Burada şöyle bir haber var. Orta saha için çalışmalarını yürüten Galatasaray'a Fransa'dan kötü haber geldi. Kimin haberi? Habertürk Spor. Monaco Yusuf Fofana için kırk milyon euro, Marsilya ise Matteo Guendouzi için yirmi beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Özgür Sancar'a göre on on beş milyon euro. Buradaki habere göre yirmi beş milyon euro. Ha, yirmi beş olmaz bu arada. Yani on beş yirmi arası bir para olur. on beşi belki verebiliriz, on beş milyon euroyu Zaniolo'yu satıp, ama yirmiye Galatasaray çok çıkacakmış gibi gelmiyor. Evet, Nicolas Dominguez, merak edenler için onun profilini de ekrana getirelim. Dominguez yirmi beş yaşında, on yedi milyon euro bonservis bedeli gözüküyor burada. Ee, ama son senesi, yani gelecek sezon yok. yediye sekize e, Dominguez'i ikna edersen, güzel de bir maaş teklif edip yediye sekize e, Bologna'yı ikna edersen Dominguez transferini gerçekleştirirsin. Yani benim tahminim bir, bir iki yüz elli gibi para alıyordur. iki, iki buçuk verip Dominguez'le anlaşıp Bologna'ya yedi sekiz verip bu transferi bitirmek lazım. Ama oyuncunun piyasası çok yüksek. Yani Premier Lig takımları falan ilgileniyor oyuncuyla. İspanya, İtalya e, ve Premier Lig takımları ilgileniyor Dominguez'le. altı sekiz esas pozisyonu sekiz numara tabii. Bunu da belirtmiş olalım.
otuz dört maç, üç gol, iki asistlik performans ortaya koymuş. iki bin dört yüz seksen dört dakikada sahada yer almış. Ee, şartlar belli yani. Guendouzi için Galatasaray on, ya on olursa kelepir derim ama on beşten aşağı olacağına inanmıyorum. Biraz e, sorunlu bir transfer gibi gözüküyor maddi anlamda. Dominguez, Dominguez'e e, iyi bir zam yapıp şu an Bologna'dan kazandığı paranın üzerinde teklif edip ikna edilirse Dominguez olabilir ve size Renato Sanchez e, bilgisini vereyim. Renato Sanchez arkadaşlar aslında Beşiktaş'ta görüştü, sonra masadan kalktı. Galatasaray'da e, iki kez üç kez Renato Sanchez için teklifte bulundu. Benim yayınlarımı e, izleyenler Renato Sanchez sürecini yakından takip etmişlerdir. Yani Galatasaray'ın Renato Sanchez için e, Paris Saint-Germain'le masada olduğunu biliyorlar. Ama sorun şuydu. Birazdan göstereceğim. Şimdi profilini görüyorsunuz. yirmi beş yaşında, sakatlıklardan dolayı Paris Saint-Germain'de çok fazla süre alamadı. Ama yani çok yani eski günlerine dönerse, prime günlerine geri dönerse ciddi fark yaratan bir oyuncu. altı sekiz on numara pozisyonda oynuyor. Ama esas pozisyonu, harbi pozisyonu alt şey sekiz numara. bir yetmiş altı boyu var. Ee, şurada kariyerini görüyorsunuz. Lille'den Lille'de çok iyi oynadıktan sonra Paris Saint-Germain'e transfer oluyor. on beş milyon euro denmiş ama on milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu var arkadaşlar. Biz Renato Sanchez'i neden alamadık? Ben hemen sebebini aktarayım. Geçen seneki performansına şöyle bir bakalım. Bakın görüyorsunuz otuz iki maç, iki gol, beş asistlik bir performansı var. Fakat sakatlık geçmişi var arkadaşlar. Bakın sakatlık geçmişi var. Şurada görüyorsunuz. Kırmızı olan yer sakatlık geçmişi, sakat olduğu maçları gösteriyor. Geçmişte de çok sakatlandı. Galatasaray bu arada e, Dersim altmış ikiye teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar güzel insan, yayını beğenelim demiş. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Renato Sanchez transferini anlatacaktım size. Detayını anlatacaktım. Renato Sanchez'de olay şu. Biz Renato <coughs> Renato ile anlaştık. iki buçuk yani üç milyona yakın bir yıllık kazancı olacak. İşte performansa dayalı yani iki buçuk garanti para artı bonuslar. Fakat sakatlanma riski olan bir futbolcu olduğu için Galatasaray zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak istemiyor.
Galatasaray zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Paris Saint-Germain ise on milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyor. Olay buradan koptu arkadaşlar. Galatasaray, hatta Beşiktaş da masadan bu sebeple kalktı. Beşiktaş Renato Sanchez için teklif yaptı, görüştüler. Beşiktaş'a da aynı şey söylendi. Tamam kiralayalım ama seneye on milyon vermek zorundasınız deyince Beşiktaş masadan kalktı. Çünkü on milyon vermek istemedi Beşiktaş. Bizde de sıkıntı şu. Galatasaray on milyon verir Renato Sanchez'e ama Renato Sanchez sakatlanırsa o on milyon patlar. Bu adamın çok ciddi sakatlık geçmişi var. Hani Pogba gibi değil. Pogba daha sıkıntılı ama Pogba'ya bu anlamıyla yakın bir futbolcu. Galatasaray zorunlu satın alma opsiyonunu kabul etmiyor. Ülkücü Reis bedava zaten yani. Meblağ olarak sorun yok. Sorun bu adam sakatlandığı için Galatasaray zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istemiyor. Ee, teşekkürler Yiğit'ciğim, sağ ol. Mustafa Serdaroğlu, Eyüp abi en son Ndombele bitmeye yakındı. Neden Paredes olmayınca tekrar bitirilmiyor? Geri dönülecek ama işte farklı isimler de gündeme gelmeye başladı. Verratti, Guendouzi, Dominguez, farklı farklı isimler devreye girmeye, gündeme gelmeye başladı. Ali, evet. Yakup Çınar'ın haberini atmış. Biliyorum yani bu haberi zaten e, gördük. Burada sıkıntı şu. Bir kez daha söyleyelim. Renato'yu konuşurken biz Yakup bir tweet daha atmış. on iki elli birde iki dakika önce Galatasaray'ın kiralık satın alma opsiyonuyla teklif yaptığı Renato Sanchez'i Roma'da istiyor. Oyuncu henüz kararını vermedi. Bakalım yani ne olacak? Roma'da yani Roma, Lazio, Juventus bu üç takımı her yerde görmekten bıktım arkadaşlar ya. Vallahi bıktım ya. Hani bıktım, bıktım, bıktım. Öyle bir video mu vardı? Yeter, yeter, yeter. Öyle bir şey vardı galiba değil mi? Allah yeter, yeter, yeter yani. Ama e, Galatasaray bu işi kısa bir süre içerisinde çözmek zorunda. Renato mu olur? Bunu, bu arada konuştuğumuz isimlerin hepsi çok kaliteli. Renato, Guendouzi, Verratti, De Paul, Ndombele, Dominguez. Bunların hepsi çok kaliteli oyuncular. Ama daha fazla uzatmamak lazım.
Evet. Volkan Paredes Roma'ya gidiyor. Ne Sanchez'i demiş. Vallahi altı sekiz yapabilirler. Paredes altı. Paredes Roma'ya gidiyor. Böyle olur yani. Frans doksan beş Renato Sanchez iki bin yirmi üçte üç ay sakat kalmış. yirmi üçte. Onu söylüyoruz. Frans doksan beş. Sakatlığından dolayı zaten tereddütlüyüz. Yoksa on milyon euroda Galatasaray'ın tereddütü yok. Galatasaray verir Renato'ya on milyon euro. Hem de kira iki milyon euro verir kiralama ücreti. üç verir. Sonra yedi milyon verir, alır. Sorun değil. Sorun şu ama. iki milyon euroya kiraladık. Bir senaryo yazıyorum. Tak gene sakatlandı. Aynı sakatlığı nüksetti. E on milyon euro zorunlu satın alma opsiyonun var. Ne yapacaksın? Sakat adama on milyon euro vereceksin. Olmaz. Bu nedenle Galatasaray zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla bu oyuncuyu kiralamak istiyor. Yeter artık Puramuza geldi, çeldi diye bir mesaj vardı. Neredeydi ya? Yukarılarda kaldı. Alper Tunga, Fenerbahçe'nin on üç faulü varmış, sıfır kart. Gaziantep'in on iki faulünde beş kart. Bu hakemler bu yılda sıkıntı demiş. Sıkıntı tabii. Oo. Sıkıntı yani. Yani bizi bekleyen sıkıntılar. Bir, içimizdeki karamsarlar. İki, içimizdeki kötü niyetliler. Galatasaray'ın başarısıyla değil de teknik direktörünü göndermekle, başkanını göndermekle, Erden Timur'u göndermekle ilgilenenler. Gizli ajandası olanlar. Bakın bir, karamsarlar dedik. İki, kötü niyetliler dedik. Üç, Ali Koç her tuşa basacak. Her tuşa basacak arkadaşlar Ali Koç. Ali Koç geçen sene fair play içinde davranmadı değil mi? Hakemlerle ilgili, bizimle ilgili, yani Galatasaray'la ilgili. Galatasaraylı gazetecileri hedefe koydu. İsim isim resmi sitelerden, yöneticilerden, Fenerbahçe T V'den Galatasaraylı gazetecileri hedefe koydu. Bu sene bu yaptıklarını beşle falan çarpacak Ali Koç. Çok daha şiddetli bir mücadele olacak. Hem saha içerisinde hem saha dışında. Yani yedi sekiz tane cephe var Galatasaray açısından. İçerideki cephe kötü niyetliler ve karamsarlar, dışarıdaki cephe başta Ali Koç olmak üzere rakipler. Peki. Mustafa Serdaroğlu e, bence Icardi başlar. Icardi yavaş yavaş takıma monte eder. Çünkü Trabzonspor maçı var. Onun da form tutması lazım.
Uğur Evci, senin istediğin oyuncu var mı Eyüp abi? Yani ben De Paul'i çok isterim. Verratti'yi çok isterim. Bunlar Galatasaray'a tak diye seviye atlatır sekiz numarada. Ama e, olmuyorsa şu konuştuğumuz isimler gerçekten üst seviye isimler. Onlardan birisinin olmasını isterim yani. Icardi'nin fazla kilosu var, evet. Peki. Yayını izlediğiniz için teşekkür ederim. Burayı kapatıyorum. TikTok'a geçiyorum. TikTok'ta da soru cevap yapalım, sohbet yapalım. Musa Yıldız da geliyor TikTok'a. Orada geyik yapıyoruz arkadaşlar. Ee, TikTok'ta buluşalım.